Beşiktaş, iki bin yirmi beş yaz transfer dönemine damgasını vuracak bir hamle yaptı. Siyah beyazlılar, geçtiğimiz sezon tartışmalara konu olan fakat yeteneğiyle her zaman gündemde kalmayı başaran Muleka ile yeniden gündemde. Peki bu transferin perde arkasında neler var? Beşiktaş neden Muleka'da ısrar etti? Bu hamle doğru mu? Yoksa büyük bir kumar mı? iki bin yirmi iki yılında Standard gelen Beşiktaş'a transfer olan Muleka, ilk sezonunda zaman zaman parlayan performanslar gösterse de istikrarsız grafiği nedeniyle eleştirilmişti. iki bin yirmi üç ila yirmi dört sezonunun ikinci yarısında taraftarla olan bağı zayıflamıştı. Ancak şimdi iki bin yirmi beş yazında Beşiktaş yönetimi sürpriz bir kararla Muleka'yı yeniden kadro planlamasına dahil etti. Teknik direktörün raporu doğrultusunda yapılan bu hamle hem camiada hem de sosyal medyada gündem oldu. İdmanlardaki performansı, kamp dönemindeki hırsı ve özel çalışmalarla fiziksel gelişimi dikkat çekiyor. Yeni sezon öncesi Muleka sanki Beşiktaş'a yeniden transfer olmuş gibi kararlı. Kulüp içinden gelen bilgilere göre Muleka bu kez kanat oyuncusu değil, çift forvet sisteminde daha içe dönük bir rolde değerlendirilecek. Bu değişiklik onun oyun stiline daha uygun olabilir. Ayrıca takımın yaratıcı orta saha eksikliği göz önüne alındığında Muleka'nın ceza sahası içi etkinliği Beşiktaş için büyük avantaj sağlayabilir. Ancak bu transferdeki en büyük soru işareti, ikinci bir şansı hak ediyor mu? Futbol kamuoyu ikiye bölünmüş durumda. Kimileri onun hala potansiyeli olduğunu savunurken, kimileri ise bu hamleyi zaman kaybı olarak görüyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Muleka Beşiktaş'ta bu kez fark yaratabilir mi? Yoksa bu transfer, geçmişin hatalarını tekrarlamak mı olur? Düşüncelerinizi yorumlara yazın. Tartışalım, beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, siyah beyazlı sevgiyle kalın.